Herhalde ilk defa Esed güçleri bir Türk birliğine ateş açtı, saldırdı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da rejim, yani Esed birliklerinin misliyle karşılık verildiği, bombalandığı duyuruldu.
Evet.
Tabii o tarafta ne kadar ölü yaralı var bilmiyoruz ama bu açıdan bakarsak Türkiye ve Esed güçleri bundan sonra da karşılaşabilir mi bölgede ve nereye gider? Yani bir...
Şimdi her ülkenin tabii kendi gündemi var. Yani Esad rejimi her ne kadar arkasında Rusya olsa da Suriye'de yaşananlardan Esad'ın ve adamlarının kendi gündemleri de oluyor bu coğrafyada. Şimdi Türkiye S-400'ü almaya doğru yaklaşmış. Dış politikada bir makas değişikliğine gidiyor ve Batı'nın bütün dayatmalarına rağmen, Amerika'nın bütün dayatmalarına rağmen ben bu S-400 işini bitirdim ve alacağım diyor. Temmuz'da da bunun sevkiyatı ve gelmesi artık bekleniyor. Şimdi bu esnada Esad'ın böyle bir hamle yapmasının mesela Esad'a da faydası yok, Rusya'ya da faydası yok. Ya bunu kim yaptırıyor olabilir? İşte İdlib meselesinde belki Türkiye S-400'den caymasın diye bak ben burayı bombalıyorum, 2 milyon insanı da sınırına getiririm. İdlib'de bir sürü insan yaşıyor çünkü.
Hı hı.
Zaten ülkende 3,5 milyon Suriyeli var. Muhalefet de seni bu konuda eleştiriyor. Bir de böyle bir sorun daha yaşarsın diyor olabilirler. Ya da işte İran Türkiye'nin gücünü belki biraz daha o Suriye denkleminde kırmak için böyle bir şey yapıyorlar ama yani böyle bir şey yapması Esad'ın yani mezarını derin kaz derler, yani amiyane tabirle söylüyorum. Böyle bir şeydir çünkü Türkiye bunu Esad'ın yanına bırakmaz. Nitekim de Sayın Savunma Bakanımız Hulusi Akar Paşa gereken açıklamaları ve önlemleri alıyor.
Evet.
Türkiye havan toplarıyla da bence bunlara cevap veriyor. Yani Türkiye bu bölgenin en güçlü ülkesidir. Yani Esad rejiminden de daha güçlüdür. Arkasında Suriye, Rusya olsa bile. Bunun bir faydası yok. Yani şu İdlib'de de tabii bazı sıkıntılar yaşanıyor. Türkiye tam S-400'ü alacağı zamanda rejim gücünden böyle bir şeyin gelmesinin kimseye bir faydası yoktur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ben Türkiye bunu bir şey yapacaktır, bu oyunu bozacaktır. Osaka'da da Erdoğan Putin'le görüşmesinde de belki bunu da gündeme getirip yani Esad'ın bu konuda uyarılmasını yani söyleyecektir diye tahmin ediyorum.
Peki. Zaten Rus Büyükelçisi çağrılmış Dışişleri Bakanlığı'na bu konuyla ilgili gerekli uyarılarda bulunulmuş.
Evet.
Süleyman Özışık, Türkiye Gazetesi ve internethaber.com yazarı. Hoş geldin Süleyman. Sen bu konuda bir şey söylemek ister misin?
Yani G20 zirvesi öncesi Cumhurbaşkanı'nın Donald Trump'la görüşmesi öncesi bunun olması tabii manidar. Yani Cem Küçük'ün söylediğine katılıyorum. Türkiye'nin bu alanda Amerika ile bir yakınlaşma gibi bir intibanın ortaya çıkması ve bu işte en zararlı çıkacak olan kişinin ya da devletin Suriye olması, tam da böyle bir bizim şu S-400'lerin gelme sürecine girdiğimizde bak bunlardan vazgeçersen diye bir mesaj verilmesi, neler olduğunu, neler olur orayı çok iyi hesap et diye bir mesaj diye algılıyorum. Cumhurbaşkanı bugün önemli görüşmeler yaptı G20 zirvesinde, gerek Trump'la gerek Putin'le. Önemli olan Türkiye'nin buradaki tavrıydı. Ben onu önemsedim. Öncelikle şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yani
Evet.
Allah rahmet eylesin. Evet.
biz burada konuşup geçiyoruz ama şu anda Türkiye'de bir feryat evinden feryatlar yükseliyor.
Ateş düştüğü yeri yakıyor tabii.
Biz konuşacağız. Her ne kadar üzülsek de ailesi kadar canımız yanmaz.
Evet.
Burada Türkiye'nin tavrı çok önemliydi. Yalnız bana enteresan gelen nokta şuydu. Saldırıdan hemen sonra Rusya'nın hava sahasını açıp Türkiye'nin rejim güçlerine yönelik müdahalesine izin vermesi bana çok anlamlı geldi. Özet olarak şunu söylüyorum. Bizim dönüp burada bu saldırı acaba en çok kimin işine yaradı, kime zarar verdi? Sorularının cevabını aramamız ve bulmamız lazım.
Evet, zaten uluslararası ilişkiler uzmanları da hep onu söyler. Yani uluslararası ilişkilerde bir olay kimin işine yarıyor? Önce onu irdeleyeceksin derler. Geleceğiz bu G20 zirvesine çünkü Japonya'nın Osaka kentinde toplanıyor. Önemli görüşmeler var. Trump İngiltere Başbakanı'yla da görüştü. Soğuk bir görüşme oldu. Pardon, Putin. Geleceğiz o konuya ama İstanbul seçimleri tabii Türkiye'nin gündeminde sıcaklığını koruyor. Zira seçimin yankıları devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu bir yandan İstanbul seçimlerinin bir belediye başkanlığı seçimi olduğunu ve erken seçim istemeyeceklerini vurgularken öte yandan Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili bir referandum talep etmesi aslında seçimin hangi amaçlara hizmet edeceğini de bence gösteriyor. Fakat önce hem Ekrem İmamoğlu'nu kutlamak açısından tekrar hem de hatırlatmak açısından devir teslim vardı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda. Önce mazbatasını aldı İmamoğlu, sonra İstanbul Valisi'nden görevi teslim aldı Ali Yerlikaya'dan. O görüntüleri izleyelim, devam edeceğiz.
Evet, şimdi Cem Küçük sana söz vereceğim ama tabii bu seçimlerden sonra, İstanbul seçiminden sonra bence merakla beklenen ve konuşması belirleyici olan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dı. Çünkü %10'a yakın bir farkı CHP'ye çok yakın kamuoyu araştırmacıları bile tahmin edememişti, biri hariç. Herkes %3'lük, %2'lik, 3'lük bir fark beklerken %10 gibi gerçekten de şok edici bir fark ortaya çıktı. Ve ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Onu da izleyelim. Fazla bant yayınlamayacağım bu akşam. Devam edeceğiz. Evet Cem.
Evet.
Şimdi